26 Nisan 1986 Gece 1:23. Sovyetler Birliği'nin Pripyat şehrinde yaşayan 50 bin kişinin sıradan hayatları vardı. Aileleri, çalıştıkları birer iş yeri ve huzurlu bir kentleri. Yeni evli bir itfaiyeci olan Pavel de sabaha kadar sürecek olan rutin vardiyası için Pripyat İtfaiye Departmanı'ndaki görevinin başındaydı. Birkaç kilometre ötedeki kapalı bir kapının ardındaysa dünyanın en büyük nükleer reaktörlerinden biri çalışıyordu. Ve hiç kimse birkaç dakika sonra bu sıradan akşamın tarihin en büyük kabuslarından birine dönüşeceğinin farkında değildi. O gece saat 1:23'te huzurlu Pripyat şehri keskin bir alarm sesiyle uyandı. Ancak bu basit bir yangın alarmı değildi. Bu, fark edilmeyen bir düşmanın Sovyetlere, hatta tüm insanlığa karşı açtığı savaşın ilk kurşunuydu. Yapılan ihbar basitti. Çernobil santrali 4. reaktörde çatı yangını. Pavel ve ekibi de o an aslında basit bir çatı yangınını söndürmek için çağrıldıklarını düşünüyordu. Fakat gittikleri yer her zamanki gibi sıradan bir yangın sahası değil, cehennemin ta kendisiydi. Bu gece puslu tarihte nükleer bir reaktör yangını karşısında elindeki basit bir yangın söndürme hortumuyla duran bir adamın, Pavel'in gözünden kahramanlık ve intihar arasındaki ince çizgiye bakacağız. Hazır mısınız?
Evden çıkarken Vera beni kapıya kadar uğurladı. "Dikkatli ol," dedi. Her zaman söylediği gibi. "Ne olabilir ki burada?" dedim. Güldü. Ertesi gün için hamur yoğuruyordu. Sevdiğim yemekleri yapacaktı yine. Sormadım ne olduğunu. Bana güzel sofralar kurmayı seviyordu. Ellerini önlüğüne sildi sarılmak için. Hamur kokuyordu. Seviyordum bu kokuyu. İstasyona yürüyerek geldim. Alexey çoktan sigarasını tüttürüp kağıt oynamaya başlamıştı bile. "Geç kaldın," dedi tok sesiyle. Aslında vaktinden önce gelmiştim ama o her zaman erkenciydi. 15 yıllık itfaiyeciydi. Mesleğin kıdemlisi. Vasili radyoyu kurcalıyordu. Zaten başından pek ayrılmazdı. Cızırtılar arasından Moskova radyosunu bulmaya çalışıyordu. Akşam yemeğinde Vera, kardeşi Lena'nın düğün hazırlıklarını anlatmıştı bana. Daha birkaç ay vardı ama kafamı kurcalamaya başlamıştı şimdiden. "Güzel bir elbise almam gerek," demişti. Maaşım fena değildi ama her şeye yetiştiremezdim. Yeni evliydik. Zaten çok masrafımız vardı. Ama güzel karım benden ilk kez bir şey istemişti ve mutlaka yeni bir elbise almalıydım ona. Halimden memnundum. Pripyat'ta yaşamak bir şanstı. Çernobil sayesinde herkesin işi vardı.
Pavel Dmitrievich, 23 yaşında. Pripyat İtfaiye Departmanı'ndaki 3. yılı. Meslekte önü açık, güvenilir bir adam. Eğitimlerde ona her şeyi öğretmişlerdi ama hiç ciddi bir yangın yaşamamıştı. Güvenilir bir şehirdi çünkü Pripyat. Binalar moderndi, elektrik sistemleri yeniydi ve halk bilinçliydi. Belki de en aksiyonlu görevleri mahalledeki kedi kurtarma operasyonlarıydı.
Saat 23.30'a kadar hiçbir çağrı olmamıştı. Zaten genelde böyle olurdu. Oturur, sohbet ederdik. Bazen kağıt oynar, uykumuz kaçana kadar kahve içer ve mesaiyi bitirirdik. Alexi, geçen yılki mutfak yangınını anlatıyordu bilmem kaçıncı kez. Bense kafamda hesap yapıyordum. Lena'nın düğününe 2 ay vardı. Bu da 2 maaş daha alacak olmam demekti. Karımın elbisesi için para ayarlayabilirdim. Vera'ya küçük de olsa bir hediye bile alabilirdim. Çok sevinirdi. Kocaman gülümsemesiyle boynuma atlardı. Vasili, Moskova radyosunu bulmuştu ama şimdi de hafiften uyuklamaya başlamıştı. Ben pencereden Pripyat'a, güzel şehrime bakıyordum. Uzakta Çernobil santralinin ışıkları görünüyordu.
Pavel'in bilmediği şey o sırada santralde bir test yapıldığıydı. Reaktör gücü düşürülmüş, kontrol çubukları çekilmişti. Rutin bir testti aslında ama o gece birbiri ardına hatalar yapılacak ve sonuç büyük bir felaket olacaktı. Ve Pavel, Vera'ya alacağı hediyeyi düşünürken hayatının son normal saatlerini yaşadığını bilmiyordu. Çünkü birazdan itfaiye departmanının duvarlarını çınlatacak olan o alarm sesi tüm bu basit hayalleri ve güzel sofraları ebediyen susturacaktı. Çünkü bu gece söndürmeye çalışacağı ateş maddeden değil, atomun ta kendisinden gelecekti.
Saat 1.23'te alarm çaldı. Birden hepimiz zıpladık. Uyuklayan Vasili hemen radyoyu kapattı. Alexi sigarasını daha yeni yakmıştı ama hızlıca söndürdü. Ardından telefon çalmaya başladı. Alexi açtı, birkaç saniye içinde de kapadı. Çernobil'de yangın, dedi. 4. reaktörde çatı yangını varmış. Sıradan bir çağrıydı. Çernobil'den pek çağrı gelmezdi ama sonuçta ilk defada değildi. Elektrik kaynaklı küçük bir yangındır herhalde diye düşündüm. Hızlıca kıyafetlerimi giymeye başladım. Botlarım, kaskım, koruyucu ceketim. Rutin hareketlerimizdi bunlar. Ne kadar büyük acaba diye sordum. Yüzünü buruşturdu Alexi. Hiçbir fikri yoktu. Büyük değildir, dedi Vasili. Su tankını kontrol ediyordu. 3 araçla çıkacaktık. Ben ortadaki kamyondaydım.
Pripyat İtfaiye Departmanı 4 dakikada harekete hazırdı. Pavel, Alexi, Vasili ve diğer 11 itfaiyeci araçlara binmişti. Çernobil'e gitmek yaklaşık 15 dakikalarını alacaktı. Sıradan bir müdahale için yeterli sayıya ve ekipmana sahiptiler. Ama o gece hiçbir şey sıradan olmayacaktı. Santraldeki 4. reaktörün çekirdeği patlamış, reaktör çatısı yerle bir olmuş, nükleer yakıt atmosfere yayılmaya başlamıştı. Pavel ve ekibi dünyanın unutamayacağı çok büyük bir felakete doğru yol alıyordu.
Kamyonu Alexi kullanıyor, ben de yanında oturuyordum. Arkada Viktor ve Sergey vardı. Yol boyunca konuştuk. Viktor'un geçen hafta oğlu dünyaya gelmişti ve bir türlü denk gelememiştik vardiyalarda. Merakla bebeğe ne isim verdiklerini sordum. Mikail, dedi Viktor. Güçlü bir isim diye düşündüm. O an aklım Vera'ya gitti. Henüz konuşmamıştık ama ben de hep bir oğlum ve bir kızım olsun istemiştim. Uyuyor muydu acaba? Alarm sesi mahalleye kadar ulaşmış mıydı? Sabah, bebek meselesini açsam mı? Düşüncelerimden çabucak sıyrıldım. Çünkü Çernobil'e yaklaşmıştık. Uzakta bir parıltı vardı. Ne o? Diye sordum yüksek sesle. Alexi de fark etmişti. Yangının ışığı olmalı, dedi. Ama garipti. Çok parlak bir mavi ışık. Bildiğimiz alev renginde değil. Işık da değil. Mavi ve mor tonlarında tuhaf, ürkütücü bir ışıltı. Böyle yangın olur mu?
Pavel'in gördüğü o tuhaf ışık, iyonlaşan havanın çıkardığı radyasyonun parıltısıydı. Çernobil ışığı denilen bu fenomen, açığa çıkan nükleer materyalin havayı elektrikleştirmesiyle oluşuyordu. Pavel bunu bilmiyordu. 11 itfaiyeciden hiçbiri bu ışığın ne anlama geldiğini bilmiyordu. Kamyonlar santrale yaklaştıkça Pavel'in ağzı metalik bir tatla dolmaya başladı. Havada da farklı bir koku vardı. Yanık elektrik kablosu gibi kokuyordu ama daha keskindi.
Kapıya vardığımızda santralin bekçilerinden biri bizi bekliyordu. Ter içinde ve çok telaşlıydı. Çatı çöktü, dedi. Su gerekiyor, çok fazla su lazım. Alexi vitesi arttırdı. Kamyonları hızla reaktöre doğru sürdük. Yaklaştıkça parıltı da büyümeye başladı. Ve o anda gördüklerimiz... Tanrım, bir anda her şey değişmişti. Çatı yangını değildi bu. Bambaşka bir şeydi. Bu dünyaya ait değilmiş gibiydi. Reaktör binasına vardığımızda gördüğüm manzara karşısında şok oldum. Evet, ihbar kısmen doğruydu. Çatı yangını vardı ve çatı çökmüştü. Enkazın her yeri alev alevdi. Ama en çok dikkatimi çeken şey gökyüzündeki o korkunç mavi parıltıydı.
Gözümü alamıyordum ondan. Şimdiye kadar hiçbir yangında böyle bir şey görmemiştim. Kesinlikle doğal olamazdı bu. Elektrikliydi. Sanki canlıydı ve nefes alıp veriyordu. Kamyondan inerken yere baktım. Her yere parlak, siyah parçalar saçılmıştı. Taşa benziyorlardı ama çok sıcaktılar. Yangına dayanıklı olması gereken botumun tabanında hissettim sıcaklığı. Alexi de fark etmişti. Fark etmemek mümkün değildi zaten. "Bunlar ne?" diye sordu Alexi. Bilmiyorum ki dedim. Hiçbir fikrim yoktu gerçekten de. Ağzımdaki metalik tat çoğalmıştı. Boğazım yanıyordu. Viktor öksürmeye başlamıştı. Sanki havayı solumuyor, pil yalıyorduk.
Pavel'in ve diğer itfaiyecilerin hissettikleri basit bir yorgunluk ya da duman zehirlenmesinin belirtileri değildi. Karşılaştıkları ve dokundukları her şey kendi ölüm fermanlarıydı. Pavel'in ayaklarının altındaki siyah sıcak parçalarsa reaktörün kalbiydi. Nükleer çekirdekten fırlayıp etrafa saçılan ve binlerce derecede yanmaya devam eden grafit parçalarıydı. Pavel ve arkadaşları sıradan bir çatı yangınını söndürmek için değil, nükleer bir felaketin bilinmezliğiyle savaşmak için oradaydılar. Bir insanın normal şartlarda almasında sakınca olmayan radyasyon miktarı bellidir. Fakat itfaiyeciler santralde geçirdikleri ilk 10 dakika içinde bu radyasyon miktarının binlerce katına maruz kalmışlardı. Ağızlarındaki anlam veremedikleri o metalik tatsa radyasyon zehirlenmesinin ilk ve en sinsi belirtisiydi. Onlar farkında olmadan vücutları görünmeyen bir düşmanla savaşmaya başlamıştı bile. Pavel'in tüm hücreleri atom bombardımanı altında parçalanıyor, derisi ise saniyeler içinde ölümcül bir yanıkla kaplanıyordu.
Düşüncelerim bulanıklaşmaya başlamıştı. Boğazımdaki yanma hissi feciydi. Ama görev, görevdi. Vasili emir verdi. Çatıya tırmanıyoruz. Yangının ana noktasına ulaşmamız gerek. O an ne kadar berbat hissettiğimin önemi yoktu. Cehennemin ortasındaydık ve tek bildiğimiz şey bizim işimizin yangın söndürmek olduğuydu.
Ve Pavel hortumu eline aldı. Ama sıktığı su atomu söndüremeyecekti. Geçirdikleri bu zaman sadece kendi sonlarını hızlandıracaktı.
Saatlerdir su sıkıyorduk ama ateş bir türlü sönmüyordu. Hepimiz öyle yorulmuştuk ki nefes nefeseydik. Viktor yere çöktü. "Ayakta duramıyorum artık," dedi. Alexi de kesik kesik nefes alıyordu. Artık burasının bildiğimiz bir yangın alanı olmadığını anlamıştım. Bu bambaşka bir şeydi. Ve biz burada ölüyorduk. Nasılını bilmiyordum ama hissediyordum. Çok kötü şeyler hissediyordum. Vera'yı düşündüm. Sabah eve dönemeyebilirdim. Belki de hiç dönemeyecektim.
Boşa çabalıyorduk. Saat 3'e doğru Viktor tamamen çöktü. Yere kapaklandı ve bir daha kalkamadı. Yüzü kireç gibiydi, elleri titriyordu. Alexi yardım etmeye çabalıyordu ama onun da gücü yoktu. Sergey daha da kötüydü. Sürekli kusuyordu. Ara sıra bir şey söylemek istediğinde de sesi çıkmıyordu. Gözlerindeki ifade korku değildi, şaşkınlık da değildi. İçine düştüğü durumun ne olduğunu sonunda anlayan bir adamın ifadesiydi bu. Ben de kendimi çok kötü hissediyordum. Ama henüz ayaktaydım. Vücudumun her yerinde yanma hissi vardı. Derim, güneşin altında saatlerce kavrulmuş gibi kızarıyordu. Ama güneşe çıkmamıştım. Sanki vücudumun içinde yanan görünmez bir fırın vardı.
İlk ambulanslar sabaha karşı Çernobil'e gelmeye başladı. Moskova'dan doktorları, uzmanları ve yetkilileri getiren araçlar birer birer santrale giriş yaptı. Ama gelen bu uzmanların hiçbiri henüz radyasyon kelimesini kullanmıyor, bu gerçeği dile getirmiyordu. Yangın diyorlardı, kaza diyorlardı ama bir türlü radyasyon diyemiyorlardı. Pavel ve arkadaşları tarihin en büyük nükleer felaketinin ilk kurbanlarıydı. Ama bunun bile farkında değillerdi.
Alexi ile birlikte kendimizi dışarı attık. Viktor'u da güç bela taşıdık. Doktorun biri geldi yanımıza. Yaşlı bir adamdı. "İlk siz mi gelmiştiniz?" diye sordu. "Evet," dedim. Alelacele muayene etmeye başladı. Göz bebeklerime baktı, nabzımı kontrol etti. "Ne zamandır buradasınız?" diye sordu. 2 saatten fazla oldu, dedim. Yüzü değişti. Yanında dikilen meslektaşına baktı. Ama bu bakış teşhis için değildi. Ölüm ilanı gibi bir şeydi. Panikle, "Derhal hastaneye gitmeniz gerekiyor," dedi. "Pripyat Şehir Hastanesi'ne gidiyorsunuz." Alexi gücünü topladı ve doktora yaklaştı. "Nedir bu doktor? Bu nasıl yangın?" diye sordu. Doktor biraz duraksadı ama radyasyon dedi. Duydunuz mu daha önce?
Radyasyon. Pavel bu kelimeyi daha önce duymuştu ama anlamını bilmiyordu. Çernobil santralinde çalışan birkaç arkadaşı vardı ama onlar da teknik detayları paylaşmazdı. Pavel için nükleer santral elektrik üreten kocaman bir fabrikaydı sadece. Fakat yakında bu kelimenin ne anlama geldiğini anlayacaktı.
Radyasyon ne demek diye sordum doktora. Bir şeyler söyledi ama tam olarak anlayamadım. Havada, toprakta, suda olan görünmez bir şey dediler. Tedavisi var mı diye sordum. Doktor sessizdi. Bu da bir cevaptı zaten.
Pripyat Hastanesi'ne doğru giderken titremeye başlamıştım. Hastanede de santralde olduğu gibi her şey birbirine girmişti. O an sadece Vera'yı düşünüyordum. Hiçbir şeyden haberi olmadan evde uyuyordu. Sabah uyanınca öğrenecek her şeyi. Belki de hiç dönmeyeceğimi, yapayalnız kalacağını. Telefon diye mırıldandım. Hastanenin telefonunu kullanabilir miyim? Ahizeyi elime aldığımda ellerim titriyordu. Deli gibi istiyordum Vera'nın sesini duymayı. Son kez duyacaktım belki de. Başıma ne geldiğini bilmiyordum.
Pavel bu telefon konuşmasında Vera'ya gerçekleri anlatamayacaktı. Çünkü dile getirilemeyecek kadar ağır bir şeydi yaşadığı. Küçük bir kaza oldu dedi sadece. Birkaç gün hastanede kalmam lazım. Vera çok endişelenmişti tabii ki ama kocasının vücudunun içten içe erimeye başladığını o an bilemezdi. Ama Pavel farkındaydı. Telefonun diğer ucundaki aşık olduğu o kadının sesi ve bayıldığı hamur kokusu. Artık geri dönemeyeceği ve son kez duyduğunu bildiği bir hayalin sesiydi sadece. Vera'ya söyleyemediği bir veda ve Pripyat'ta kalan hayatına son bir bakıştı. Pripyat Hastanesi'ndeki doktorlar da çaresizdi. Santralden getirilen yaralı sayısı durmadan artıyordu. Fakat ellerindeki tek şey düşük radyasyon vakaları için tasarlanmış ekipmandı. Doktorlar ne kendilerinin ne de santralden getirilen kurbanların vücutlarındaki radyasyon miktarını ölçemiyordu. Çünkü bu kadar yüksek miktarda radyasyonu ölçebilecek dozimetre ellerinde yoktu. Pavel ve durumu kritik durumda olan 28 kurban için tek kurtuluş umudu Moskova'ydı. Hava yoluyla nakledileceklerdi. Pavel bilincini kaybederken Vera'ya alacağı elbiseyi düşünmeye çalıştı. Ama bunu gerçekleştiremeyeceğinin farkındaydı.
Ambulansa binerken kıyafetlerimi çıkardılar. Botumu, ceketimi, her şeyimi aldılar. Başımı çevirdiğimde köşede duran kirli üniformalarımı gördüm. Düğün fotoğrafım ceketimin cebindeydi. Ama onu da almışlardı. Beni neyin beklediğini bilmiyordum. Ama bu süreçte yanıma sadece bedenimi alabilecektim. Çernobil'den kalan her şey artık lanetli bir enkazdı.
Evet, Pavel'in yanına alabileceği tek şey bedeniydi. Çünkü o sadece bir insan değildi artık. Tehlikeli bir radyoaktif maddeydi. Vera, Pavel'in Moskova'ya götürüldüğünü duyduğu an hiç vakit kaybetmeden yola çıktı. Oraya vardığında hastanedeki yetkililer Vera'yı durdurdular. Radyasyon tehlikesinden söz etmediler ama kocasının karantinada olduğunu söylediler.
Moskova'daki 6 numaralı hastanede bir odaya yerleştirdiler beni. Kurşun plakalar vardı her yerde. Camın yansımasında kendime bakmaya çalıştım. Yüzüm şişmişti. Tenim koyu bir renge bürünmüştü. Nükleer bronzlaşmaymış bu durumun ismi. Gözlerim kan çanağıydı. Yutkunmak canımı çok acıtıyordu. Sadece yanmıyordum. İçim parçalanıyordu sanki.
Pavel ölüme doğru koşarken karısı Vera'nın onu sadece bir kez görmesine izin verdiler. O da katı kurallar içinde. Doktorlar şiddetle uyarmışlardı. Yarım saatten fazla durmak yasak, yaklaşmak yasak, dokunmak yasak. O an için Pavel ve arkadaşlarının bedeni ülkenin en tehlikeli şeyiydi.
Bedenimdeki yanığın acısı dayanılmazdı. Ama biliyordum, asıl savaş içerideydi. Tek bir lokma koyamıyordum ağzıma. Su içmek bile acı veriyordu. Vücudum kendi kendini yok eden bir makineye dönmüştü sanki. Hücrelerim bana teker teker ihanet ediyordu. Günler sonra nihayet karımı görmüştüm. Çok özlemiştim onu. Ama yüzündeki o şok, buna katlanması çok zordu. Gözyaşlarını tutmaya çalışıyor ama beceremiyordu Vera. İyi olduğuma inandırmak için gülümsemek istedim. Ama yüzüm buna izin vermedi. Ne yapsam rahatlatamazdım ki içini. Ne gördüğünü tahmin edebiliyordum çünkü. Gördüğü kişi kocası gibi değildi, başka biri gibiydi. Ona dokunmak istiyordum. O incecik, hamur kokan ellerini tutmak. Ama aramızda görünmez bir duvar vardı.
Vera kocasının yanına girdiğinde sadece görsel bir şokla karşılaşmadı. Odada keskin bir koku vardı. Çok sonraları bunun radyasyonun kokusu olduğunu öğrenecekti. Yoğun, metalik ve ölümcül bir kokuydu bu. Vera ne kadar acı çekerse çeksin kocasının vücudundan yayılan ölümün kokusunu duyabiliyordu. İzin verilen süre boyunca Pavel'in yanından ayrılmadı. Şimdi ne kadar korkunç görünürse görünsün o onun kocasıydı. Ve kimsenin bir şey söylemesine gerek yoktu. Onun ölmek üzere olduğunu kendi gözleriyle görebiliyordu. Yanında durdu, konuştu ama dokunamadı. Dünyanın en çaresiz aşkıydı belki de. Saatler ilerledikçe Pavel'in durumu daha da kötüleşti. Beyaz kan hücreleri tamamen sıfırlanmıştı. Bağışıklık sistemi tamamen çökmüş bir savaş meydanıydı bedeni.
Aklım hala başımda. Vera'yı düşünüyorum son kez. Ellerindeki hamurun kokusu, sabahları beni uyandıran kahvenin kokusu, narin ellerinin, saçlarının kokusu geliyor burnuma. Yemek masasındaki sohbetlerimiz kulaklarımda. Normal bir hayat yaşamak istemiştik sadece. Olmadı. Olmadı.
Yaşanan felaketten tam 14 gün sonra 10 Mayıs 1986'da Pripyatlı itfaiyeci Pavel'in kalbi Moskova'da durdu. Öldüğünde sadece 23 yaşındaydı. Sıradan bir çatı yangınını söndürmek için Çernobil'e gittiğini sanmıştı ama gittiği yer kendi nükleer mezarıydı.
Pavel ve diğer ilk müdahale ekipleri ölümlerinden sonra da radyasyon yaymaya devam ettikleri için cenazeleri gizli bir operasyonla gerçekleştirildi. Askeri bir tören yapıldı, evet, ama bu tören bile dehşet vericiydi. Vücutları radyasyonun yayılmasını önlemek için kaynaklanmış çinko tabutlara konuldu. Vera'nın kocasının yüzünü son bir kez görmesine izin verilmedi. Tabutlar toprağa verildikten sonra ise radyoaktiviteyi ebediyen mühürlemek için üzerlerine beton plakalar dökülerek kapatıldı. Fedakarlıkları bu beton ve çinko katmanların altında sessizce sonsuzluğa mühürlenmişti. Pavel'in hikayesi o betonun dökülmesiyle son bulmadı. Aksine o beton sadece bir mezarı değil, bir dönemin vicdanını da mühürledi. Vera yıllarca kocasının mezarına gittiğinde toprağa değil, o soğuk beton plakaya çiçek bıraktı. Dokunamadığı kocasına toprağın altındayken bile ulaşması yasaktı. Çünkü Pavel ölümünden yıllar sonra bile hala tehlikeliydi. Bu mezarların altında yatanlar tarihin akışını değiştirdiklerini hiç bilmediler. Onlar bir felaketi durdurmak için değil, sadece görevlerini yapmak için oradaydılar. Eğer Pavel ve arkadaşları o gece itfaiye kamyonlarına binemeseydi, bugün Avrupa'nın haritası çok farklı bir şekilde olabilirdi. Ama onların isimleri ders kitaplarında geçmedi. Bugün Pripyat hayalet bir şehir. Sokaklarında çocuk sesleri değil, sadece rüzgarın uğultusu ve Geiger sayaçlarının tıkırtısı duyuluyor. Ve bölgedeki tüm radyoaktif kalıntıların temizlenmesi için 48 bin yıla ihtiyaç var. Şimdi sorulması gereken soru şu. Bir sistemin hatasını masum insanların cesaretleriyle örtmek kahramanlık mıdır yoksa cinayet mi? Bu yüzden izlediğiniz bu video sadece bir hikaye değil, bir hatırlatma. Eğer bu anlatı sizi durdurduysa, eğer Pavel'in fedakarlığı size vay be dedirttiyse, lütfen bunu sadece izleyip geçmeyin. Bu videoyu beğenmek, aşağıya bir cümle yorum bırakmak ya da kanala abone olmak. Algoritma için değil, bu unutulmuş kahramanların bir daha unutulmaması için. Puslu tarihte resmi zaferlerden çok bedel ödeyen insanların hikayesini anlatmaya devam edeceğiz. Ve bir sonraki videoda tarihin karanlık bir köşesinde bırakılmış bir başka yaşamın izini süreceğiz. Ben Nigar. Hazırsanız birlikte hatırlamaya devam edelim.